Bugünkü dersimize başlamadan önce bir konuğum var, onu davet edeceğim. Kendisi İtalyanca canavarı Mavi Dev. Buyurun, hoş geldiniz Mavi Dev Bey.
Buenas.
<laughs> Şimdi Mavi Dev'le bugün yapacağım şey şu. Ona birkaç gün önce işlediğimiz derslerdeki kelimeleri göstereceğim. Ve bu kelimeleri nasıl okuyormuş, doğru mu okuyor, doğru okumuyorsa doğrusu nasıl okunmalı onları öğreteceğim ona şimdi. Hemen başlıyoruz. Şimdi ne görüyorsan hızlı hızlı okuyacaksın, tamam mı? Başla.
Pranzo, vino, prosciutto, pomodoro, prosciutto,
Bir daha söyle şunu, bir daha söyle. Hayır, prosciutto.
prosciutto, pomodoro, olio, albero, latte, panne, pesche, ristorante,
Devam, daha hızlı. Tamam, devam, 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 devam. Peske değil. Bunu bir daha oku bakalım.
pesce, pesce,
Peşe, peşe, peşe. Devam, devam. Çabuk.
ristorante, stazione, colazione,
Hızlı, hızlı. Ne? <laughs> Ne?
stazione, stazione, colazione, traduzione, ione,
Stazione. Bu ne bu? Bu ne? Ne? Traduzione. Traduzione. Bir daha söyle.
tradizione,
Traduzione.
traduzione, computer, spelling,
Aferin, tamam, devam. Kompütür. Kompütür, o da güzel. Devam. Daha hızlı.
pappa, cinema,
Papa, cinema. Cinema.
cinema, cinema, pranzo, albero, tavolo,
Cinema. Ok. Pranzo, albero, albero.
pranzo, albero, albero, tavolo,
Pranzo, albero. Tavolo, tavolo.
tavolo, casa,
Casa, casa.
casa, finestra,
Finestra, finestra.
finestra, porta, pise, pan,
Devam. Pisene, pisene, pesce, pesce.
pesce, cane,
Devam, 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 devam. Daha hızlı. Evet.
gli articoli determinativi,
Aa, şimdi geldik bugünün konusuna. Bir daha okur musun?
gli articoli determinativi.
Gli articoli, gli articoli. İtalyanca'da artikeller ikiye ayrılıyor. Gli articoli determinativi, belirli artikeller, e gli articoli in...
Hocam, hocam ben belirli artikellerde çıkabilir miyim dersten?
Buyurun çıkın. İyi günler.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Beyin yakan gramer dersleriyle devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde belirli ve belirsiz artikelleri işleyeceğiz. Şimdi öncelikle belirli artikellerden başlıyoruz. Ne zaman, nerelerde kullanıyormuş ve bu artikeller nelermiş? Gli articoli determinativi Sono usati in italiano, İtalyanca'da per parlare di cose che conosciamo. Belirli artikeller İtalyanca'da bildiğimiz, tanıdığımız ya da oppure ya da di qualcosa che è già stato citato in precedenza. Önceden, in precedenza, citato, bahsedilmişse. Yani belirli artikeller İtalyanca'da bildiğimiz, tanıdığımız ya da bir önceki cümlede hakkında konuşulmuş şeylerden bahsederken kullandığımız artikeller. Hemen örneklerle bunu anlamaya çalışalım. Ho parcheggiato la macchina in garage. La macchina, araba. Ho parcheggiato, arabayı park ettim. Garaja park ettim. Hangi arabayı? Kimin arabası? Ben bu cümleyi okuduğumda anlıyorum ki bu bildiğim bir araba. Benim arabam ya da birinin arabası, ailemin arabası. La macchina, arabayı garaja park ettim. Yani demiyorum ki garaja bir araba park ettim. Hangi araba bilmiyorum. Hayır, biliyorum. Ben bu bahsettiğim arabanın hangi araba olduğunu biliyorum. Bu cümleden ben bunu anlıyorum. Şimdi konsantre ol. Sono appena arrivato a casa. Appena şu anda, hemen. Sono appena arrivato. Şu anda vardım a casa, eve. Ma non posso aprire la porta. Ama kapıyı açamıyorum. Hangi kapıyı? Eve vardım zaten. Hangi kapı olduğu zaten belli. La porta. Kapıyı açamıyorum. Non trovo le chiavi. Anahtarları bulamıyorum. Hangi anahtarlar? Hangi anahtarlar olabilir? Benim anahtarlarım, kapının anahtarı, evin kapısının anahtarı. Le chiavi. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyorsam ne yazıyorsun yorumlara? Anladım hocam yazıyorsun. Sonra da like'a falan böyle böyle tıklıyorsun. Şimdi artikeller önceki derste anlattığımız gibi kelimeler neydi? İkiye ayrılıyordu değil mi? Önceki dersi izlemediysen ne yapıyorsun? Şuradan şuraya link bırakıyorum, tıklıyorsun. Önce o dersi izliyorsun, sonra buraya tekrar geliyorsun. Artikeller kelimelerde olduğu gibi ikiye ayrılıyor. Dişi artikeller
1, 2, 3. Wow.
ve erkek artikeller. Şimdi bu dişi artikellere bir bakalım nelermiş. Tekillerde, tekil kelimeler için kullanılan dişi artikeller la ve l apostrof, l tırnak. İki tane artikelimiz var burada. Peki bu artikeller çoğulda neye dönüşüyor? Çünkü aynı kalmıyor. Kelime çoğula dönüşürken hani önceki derste size anlatmıştım ya, bazı değişikliklere uğruyordu ya. O değişikliklerle birlikte artikeller de değişiyor. Fakat burada olay çok karışık değil. Çünkü la da olsa, L tırnak da olsa bu artikel sonunda L'ye dönüşüyor.
Bak, la da olsa, L apostrof da olsa çoğul da L'ye dönüşüyor. Yani dişi kelimelerin artikellerinin çoğulları her zaman L. Tamam mıyız? Devam ediyorum. Şimdi erkek artikellere. L apostrof, il, lo. Şimdi tekillerde bu il, lo ve l apostrof tekil artikelleri çoğula dönüştüğünde ne oluyor? İl artikeli i'ye dönüşüyor. Tamam mı? Bu karışık değil. Bak bunu hemen kafanın kenarına koy. İl, i oluyor çoğulda. Lo ve l apostrofa bakalım. Şimdi bak burada da var. Femminile de var l apostrof. Maschile de var. O yüzden bizim bunu karıştırmamamız gerekiyor. Uyanık olacaksın. Okey. Şimdi il, lo ve l apostrof. Il i'ye dönüşüyor dedik. Lo ve l apostrof gli artikeline dönüyor. Bu artikelin okunması li şeklinde oluyor. Sanki L, Y, I gibi. Li. Fakat konuşmada hızlı konuşuyorken y sadece Y, i'miş gibi duyuluyor. Y. Tamam mı? Şuraya dikkat et şimdi. L apostrof ve buradaki L apostrofa bak. Bak bu femminile olan çoğul da L'ye dönüşüyor. Maschile L olmuyor. Dikkat et. Gli artikeline dönüyor. Maschile yani şuradaki artikellerin ne zaman, nerede kullanılacağına dair kuralları birlikte görelim. Lo si usa davanti alle parole che cominciano con S consonante, Z, PS, GN e con X e Y. Ne diyor? Lo artikeli kelimenin başında S harfinden sonra bir sessiz harf daha gelirse ya da bu kelime Z, Z harfiyle başlıyorsa ya da PS harfleriyle başlıyorsa ya da GN harfleriyle başlıyorsa ya da bu kelime X veya Y harfleriyle başlıyorsa bu kelimenin artikeli lo oluyor. Peki L apostrof ne zaman kullanılıyor? Si usa davanti, davanti önünde diyor, alle parole kelimelerin önünde, che cominciano con una vocale, sesle başlayan kelimelerin önünde L apostrof artikeli kullanılıyor diyor. Ve bu iki kuralın dışında kalan diğer kelimelerde de il artikeli kullanılıyor. Örneklerle bunu bir pekiştirmeye çalışıyoruz. Il libro. Değil mi? Bu şimdi tekil kelimemiz kitap. Çoğulda ne olmuş? Ne demiştim? İl i'ye dönüşüyor demiştim değil mi? Şimdi bunun neden libri olduğunu, son sesinin neden i'ye dönüştüğünü bir önceki derste anlatmıştım. O yüzden bu derste anlatmıyorum.
Il libro, i libri. Il bagno, banyo, i bagni, banyolar. Il medico, i medici. Doktor, doktorlar. Il gioco, oyun, i giochi, oyunlar. Il cane, köpek, i cani, köpekler. Heh, şimdi buraya bak. Lo studente. Neden lo studente? Bunu sen zaten biliyorsun. ST. S'den sonra sessiz harf gelmiş. O yüzden lo. Çoğulda ne oluyordu? Bu artikel gli studenti oluyor. Lo yogurt, gli yogurt. Lo specchio, gli specchi, lo zio. Bu neden olmuş? Çünkü Z harfiyle başlıyor. Lo, lo zio, gli zii. Şimdi geldik bu L tırnak artikeline. Ne demiştik? Kelimelerin başlangıcı sesli harfle başlıyorsa o zaman L apostrof koyuyorduk. Ve bu L apostrof L'o'da olduğu gibi yine gli artikeline dönüşüyor. Yani l'amico, gli amici. L'ingresso, giriş, gli ingressi, girişler. L'orologio, saat, gli orologi, saatler. L'esercizio, gli esercizi. L'o'da olduğu gibi L tırnak artikeli de gli artikeline dönüşmüş. Şimdi geldik dişi kelimelere. Tekillerine bakalım. La camera. Şimdi dişi kelimelerin artikelleri neydi? İki tane vardı. La bir de L apostrof. Değil mi? La camera ne demiştik? Hepsinde L olacak demiştik değil mi? Bak hepsi L çoğulda. La camera, le camere. La sedia, le sedie. L'auto, le auto. Şimdi buraya dikkat edin. Şimdi ben bu kelimenin, auto kelimesinin zaten femminile olduğunu biliyordum önceden. Eğer bilmiyor olsaydım bu artikelin çoğulunun L mi, gli mi olacağını bilemezdim. O yüzden kelimelerin cinsiyetlerini bilmemiz gerekiyor bazen bunun gibi durumlarda. L'idea, le idee, fikir, fikirler. L'ora, le ore. Gördüğün gibi la'da L tırnak artikeli de çoğulda hep L olmuş. La casa, le case. La mamma, le mamme. La bambina, le bambine. Şimdi geldik gli articoli indeterminativi, yani belirsiz olan artikellere. Bakalım bunlar ne zaman, nerede, nasıl kullanılıyormuş. Gli articoli indeterminativi si usano per parlare di qualcosa di indeterminato. Belirli olmayan şeylerden konuşurken, konuşmak için per parlare di qualcosa, herhangi bir şey, di indeterminato, belirsiz, belirli olmayan herhangi bir şeyden konuşurken kullanılıyor diyor. Che non si conosce, tanınmıyor, bilinmiyor. O che non si è citato in precedenza ya da bir önceki konuşmada ya da cümlede bahsedilmemişse. Hemen örneklerle pekiştirmeye çalışıyoruz.
Ho visto una macchina gialla parcheggiata davanti a casa tua. Ne diyor? Ho visto, gördüm. Una macchina gialla, sarı bir araba gördüm. Parcheggiata davanti a casa tua. Senin evinin önüne, davanti a casa tua, önüne park etmiş sarı bir araba gördün. Sarı bir araba. Kimin arabası? Hangi araba? Sarı bir araba. Herhangi bir sarı araba. Anlatabiliyor muyum? Ho molta fame ed è ora di pranzo. Ho molta fame ne demek? Karnım çok aç. Ho fame, karnım aç. E, buradaki ed aslında e demek, V demek. Sebebi de buradaki D harfinin gelmesinin sebebi de E'den sonra gelen sesin tekrardan E olması. İtalyanlar bu iki sesi ayırma ihtiyacı duyuyor. O yüzden D harfini kullanıyorlar. Ho molta fame ed è ora di pranzo. Ve öğle yemeği zamanı. Andiamo a mangiare un panino. Bir sandviç yemeye gidelim. Andiamo a mangiare un panino. A mangiare, yemeğe gidelim. Andiamo. Un panino. Bir sandviç. Şimdi hangi sandviçi yiyeceğimizi bilmiyoruz. Herhangi bir sandviç yemeye gidelim birlikte. Anlatabiliyor muyum? Devam. Şimdi gelelim bu artikellerin kullanımına. Ne demiştik? Femminile dişi kelimelerin iki tane artikeli oluyordu. La ve L apostrof. La artikeli belirsiz kullanımda una artikeline dönüşüyor. L apostrof artikeli de un apostrofa dönüşüyor. Şimdi çok karışık değil. Erkeklere bakalım. Il ve L tırnak. Burada da 3 tane artikel vardı, unutmayın. Il ve L tırnak artikeli un artikeline dönüşüyor. Fakat buraya dikkat et. Bak, buradaki L apostrof un apostrof olmuş ama erkekteki L apostrof un apostrof olmuyor. Sadece un oluyor ve bu önemli bir şey. Devam ediyorum. Lo artikeli de uno olmuş. Bu bence gayet kolay. Çünkü zaten buradaki o kendini ele veriyor. Lo, uno. Hemen örneklere bakalım. Burada sol tarafta dişi kelimeler var. Sağ tarafta da erkek kelimeler var. Şimdi una casa. Bu neydi bunun artikeli? La idi. Ne olmuş? Una casa. Bir ev. Herhangi bir ev. Un'amica. Ha, şimdi buna dikkat et. L'amica değil mi? Bunun artikeli L apostrof amica'ydı. Neden? Çünkü A, yani bir sesli harfle başlıyor. L'amica. Herhangi bir kız arkadaştan bahsediyorken un'amica diyorum. Un apostrof amica. Un'amica.
Una farfalla, la farfalla, una farfalla. Un'abitazione, una sedia, un'entrata yine aynı şekilde sesli harfle başladığı için ve dişi kelime olduğu için un'entrata. Una ragazza, la ragazza, una ragazza. Okey mi? Devam. Şimdi erkek kelimelere bakalım. Un amico. Şimdi bunun artikeli neydi? L'amico'ydu değil mi? L apostroftu. Fakat belirsiz artikeli kullanıyorken bu kelime erkek bir kelime olduğu için apostrofla ayırmıyorum. Un amico. Uno studio. Neden uno? Çünkü bu kelimenin artikeli lo idi. Neden lo idi? Çünkü S'den sonra T sesi gelmiş. Sessiz harf gelmiş. Un ingresso. Uno specchio. SP harfleriyle başladığı için lo specchio, ayna. Uno specchio. Andiamo a comprare uno specchio. Bir ayna almaya gidelim. Herhangi bir ayna. Yani bir ayna olsun da ne olursa olsun. Uno specchio. Uno zio. Z harfiyle başladığı için uno, lo zio, uno zio. Un divano, divano koltuk, il divano, değil mi? Un divano, bir koltuk. Un ragazzo, il ragazzo, un ragazzo. Şimdi geldik diğer örnek cümlelere. Vorrei un caffè. Şimdi biz bu cümleyi ne zaman kullanıyoruz? Bir bara girdiğimizde kullanıyoruz değil mi? Yani bir kafeye girdiğimiz zaman İtalya'da. Vorrei un caffè. Bir kahve istiyorum. Vorrei un caffè. Bir kahve istiyorum. Şimdi adam orada günde yüzlerce kahve basıyor. Ben onlardan bir tanesi istiyorum yani. Herhangi birisini. Diğer cümleye bakalım. Ieri, bu arada vorrei ne demekti? İstiyorum, isterdim. Kibar bir şekilde ne istediğinizi söylerken kullandığımız bir kelimeydi. Ieri ho visto una ragazza nel parco. Dün, ieri, ho visto una ragazza nel parco. Parkta bir kız gördüm. Kim? Hangi kız? Una ragazza. Ho visto una ragazza. Ok? Ama sonra cümleye devam ediyorum. La ragazza che ho visto nel parco si chiama Giulia. Parkta gördüğüm kızın ismi Giulia. Şimdi ne oldu? Olay değişti. Şimdi dersin en kritik noktası burası. Dikkatini iyice buraya topla. Ieri ho visto una ragazza dedim değil mi? İlk başta. Dün bir kız gördüm ve hangi kızdan bahsettiğimi kimse bilmiyor. Dün bir kız gördüm. Fakat ben cümleme devam ediyorum. Artık hangi kızdan bahsettiğimi sen de biliyorsun. La ragazza che ho visto nel parco. Hani o parkta gördüğüm kız var ya. Quella ragazza. La ragazza che ho visto nel parco. Anladın mı? Si chiama Giulia. Adı Giulia. Ok? Burada bir cümle eksik olmuş. Bu cümlenin tamamı Il libro di Antonio è molto interessante. Antonio'nun kitabı. Şimdi hangi kitaptan konuştuğumu biliyorum. Antonio'nun kitabı Il libro di Antonio è molto interessante. Çok enteresan, çok ilginç. Anlatabiliyor muyum? Bugünkü dersin sonuna geldik.
Bu derste belirli ve belirsiz artikelleri anlatmaya çalıştım. Fakat bu konu İtalyanca'da başlarken öğretilmesine rağmen oldukça zor ve karışık bir konu. Ve bu konu eğer sizin kafanızı karıştırıyorsa ve bu konuda hata yapıyorsanız lütfen demoralize olmayın çünkü çok normal. Ders esnasında anlamadığınız bir şey olduysa lütfen yorumlara yazın. Olabildiğince hızlı bir şekilde size geri dönüş yapmaya çalışacağım. Ve eğer bu video yeterince açık olmadıysa yine bana bildirin ki bu videonun yenisini size bir sonraki haftalarda tekrar çekebileyim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Arrivederci.
1, 2, 3. Wow. Boom. What?